Sevgili öğrenciler, bir fen bilgisi ikinci dönem birinci yazılı çalışma sorularına hepiniz hoş geldiniz. Evet, soruları şimdi hep birlikte cevaplandıracağız. Aşağıdaki ifadelerden noktalı yerlere verilen sözcük ya da sözcük gruplarından uygun olanı yazınız. Evet, sözcüklerimiz ışık kirliliği, hacim, yağ lambaları, ampulü ve çekme. Evet, kağıt havlu, sünger ve bazı kumaşlar suyu çekme özelliğine sahiptir diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Maddenin boşlukta kapladığı yer ne olarak adlandırılıyordu? Hacim. Evet, buraya ne yazıyorum? Hacim. Hayvan yağlarının ateşte yandığının fark edilmesiyle haznesi taş ve balçıktan yapılan neler kullanıldı? Yağ lambaları kullanıldı. Evet, çok çok eskiden teknoloji gelişmeden önce yağ lambalarıyla insanlar aydınlanıyorlardı. Evet, Thomas Alva Edison ne icat etmişti çocuklar? Ampulü. Evet, ampul icat edildikten sonra ne oldu? Evlerimizde aydınlatmalar, ampuller, elektrikler kullanılmaya başlanıldı. Gereğinden fazla ışık kullanımı ışık kirliliğine, evet, ışık kirliliğine neden olmaktadır. Evet, ışık kirliliği çocuklar özellikle büyük şehirlerde çok çok daha fazla yaşanmaktadır. Bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Demir tozu ve kum karışımını eleyerek ayırabiliriz. Ne diyorum? Doğru diyorum. Maddenin iki hali vardır. Yanlış. Maddenin üç hali vardır. Hatta son zamanlarda dördüncü halinin de olduğu ortaya çıkmıştır. Görebilmemiz için ışık gerekli değildir. Evet, yanlış diyorum. Görmemiz için tabii ki de ışığa ihtiyacımız vardır. Ateşin bulunmasıyla insanlar gece yıldızların dışında ışığı bir aydınlatma aracına kavuştular. Evet, geceleri sadece yıldızlarla insanlar aydınlanırken ateşin bulunmasıyla ne oldu çocuklar?
Gündüz de gece de her türlü halde ateşi kullanarak mağaraların içinde, evlerin içinde aydınlığa kavuştular. Ders çalışırken ışık sağdan gelmelidir. Hayır, ışık sol arka tarafımızdan gelmelidir. Aşağıdaki aydınlatma yöntemlerinden hangisi doğrudur? Evet, aydınlatma yöntemlerinden hangisi doğrudur? Işık her zaman için ne olmalıydı? Aşağıya doğru bakmalı. Eğer böyle bir ışık aydınlatması olursa gökyüzünü boşuna aydınlatmış oluruz ya da tavanı boşuna aydınlatmış oluruz. Bu aydınlatma çeşidi de sadece karşı duvar ya da karşı taraf aydınlanır. Bu da aynı şekilde ama A şıkkını ne diyoruz? Doğru aydınlatma yöntemi diyoruz. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Tabloda verilen maddelerin karışım mı, saf madde mi olduğunu hep birlikte işaretleyelim. Evet, tuz nedir? Saf maddedir. Şeker saf maddedir. Ayran karışımdır. Çorba yine bir karışımdır. Altında bir saf maddedir. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki ortamların hangisinde ışık kirliliği olmaz? Evet çocuklar, ışık kirliliği alışveriş merkezlerinde, köylerde, süs havuzlarında, şehir merkezlerinde. Tabii ki de köylerde ışık kirliliği çok fazla yaşanmaz. Aşağıdakilerden hangisi saf madde örneği değildir? Evet, salata, mercimek, şeker, tuz. Salata bir karışım örneğidir. İçinde çünkü bir sürü madde vardır. O yüzden salataya biz saf madde değil, karışım diyoruz. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi karışımların ayrışmasının ekonomik önemine örnektir? Toprak altından çıkan kömürün elenmesi, havuzdaki yaprakların temizlenmesi, çayın süzülerek içilmesi, makarnanın suyunun süzülmesi. Sevgili öğrenciler, biz toprak altından çıkan kömürü elediğimiz zaman ekonomimize çok daha büyük katkıda bulunmuş oluyoruz. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki olaylardan hangisinde erime gerçekleşmez? Mumun yanması, tavadaki katı yağın ısıtılması, buz parçalarının güneş ışığında bekletilmesi, dondurmanın buzdolabına konulması. Tabii ki de dondurmanın buzdolabına konulması erime olayına örnek değildir.
Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Aydınlatma ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Görebilmemiz için ışık gereklidir. Doğru. Ateş aydınlatmada uzun yıllar kullanılmıştır. Doğru. En ucuz aydınlatma elektrik enerjisiyle yapılan aydınlatmadır. Hayvan yağlarının ateşte yanmasıyla yağ lambaları geliştirilmiştir. Şimdi biz en ucuz aydınlatmanın elektrik enerjisiyle yapılan aydınlatma olduğuna doğru diyemiyoruz. Bu yanlış olan şıkkımız. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki aydınlatma araçlarından hangisinin yakıtı farklıdır? Evet çocuklar, A, B ve C şıklarında verilenler birer yağ lambasıdır. Eski tarihlerde, eski zamanlarda kullanılmış yağ lambası, içlerinde hayvanların katı yağlarının ya da değişik yağların, işte susam yağı kullanılmış eskiden, zeytinyağı kullanılmış, bu tür yakıtlar kullanılmış ama D şıkkında olan bir gaz lambası ve bunun yakıtı diğerlerine göre farklıdır diyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. Göz sağlığımızı korumamız için çalıştığımız ortamın aydınlatılmasına dikkat etmemiz gerekenlerden hangisi yanlıştır? Evet, ışık yazı yazdığımız kolumuzun tersi yönünde ve üstten gelmelidir. Doğru. Işığın miktarı gereğinden az olmamalıdır. Doğru. Işığın yüzümüze doğru gelmesine dikkat etmeliyiz. Işığın miktarı gereğinden fazla olmamalıdır. Evet, ışığın yüzümüze değil, sol arka tarafımızdan gelmesi gerekir. Buna biz yanlış diyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıda verilen aydınlatma araçlarının kullanımı sırasında, evet, hangisinde doğru olarak verilmiş? Evet, bakıyoruz çocuklar, eski kullanılan araçların hangisi diyoruz? Sırasını doğru. Ateş, meşale, led lamba, ampul, kandil, meşale, ateş, ampul. Diğer şıklara bakıyorum. Ateş, meşale, kandil, ampul. Evet, kullanım sırasına dikkat edersek ateş, meşale, kandil ve ampul bizim doğru şıkkımız. İcat sırasına göre kullanılan <clears throat> aydınlatma araçları. Sokak lambalarının doğru aydınlatılması için aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? Parlak ışık veren birden fazla lamba takmalıyız. Lambaların üzeri ışığı yere yansıtan kapaklarla kapatılmalıdır. Fazla enerji tüketen büyük lambalar kullanılmalıdır. Sadece yeri değil tüm çevresini aydınlatacak şekilde lamba takılmalıdır. Evet, lambanın üzeri ışığın yere yansıtılan kapaklarla kapatırsak çocuklar, gökyüzünü aydınlatmaktan kurtarmış oluruz ve boşu boşuna bizim enerji tasarrufumuzu sağlamış oluruz. Boşuna lambalarımız yanmamış olur. Evet, bir fen bilgisi yazılı çalışma sorularımıza burada son veriyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.